Yeniden merhabalar sevgili boğa, yükseleni boğa, güneş ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, o ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, tarot destekli kahve falıyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyeyim. Geçen hafta demiştim haftaya sadece tarot devam edeceğim. Ama dedim ki yeni haftaya yine bir tarot destekli kahveyle damgayı vurayım. Ondan sonra tekrardan ne yaparım? Bir hafta kahve olur, bir hafta tarot olur. Yani olur da olur. Daha çok güzel videolarım var. Şaşıracağınız, müptelası olacağınız, çok istediğiniz ve o uğruna benim yanımda olduğunuz, mücadele verdiğiniz, sürekli direttiğiniz o videolar da yakın sürede gelecektir. Videolar kolektiftir canlarım, ciğerlerim. Kişiye özel değildir. Özel ve kişisel danışmanlık zaten vereyim arkadaşlar. Bana WhatsApp'tan sadece mesaj atın. Direkt arayanlara cevap veremiyorum arkadaşlarım. Sadece mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Yani boşuna aramayın. Zaten aramalar direkt sessize düşüyor. Bunu da buradan söylemiş olalım. Şimdi ben fincanınızın içini gösterirken canlarım, o ciğerlerim, kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz bu sayede videolarım hızlı bir şekilde yüklenecektir sevgili boğalar. Şöyle bir görüntü gözüme çarptı arkadaşlar. Bilmiyorum sizin de gözünüze çarptı mı? Bunu benimle yorum kısmında paylaşın. Orayı sonra yorumlayacağım. Şuradan bir başlayalım. Öncelikle sevgili boğalar, ismin içinde A harfi olan bir kişi. Kadındır erkektir bilmiyorum. Sadece A harfi görünüyor ve bu kişiyi sanki eninde sonunda böyle var ya, bakın ev çıkmış. Bir ev almaya ikna edisiniz. Eninde sonunda, yani şöyle bir şey olabilir. Ev almak istiyorsun, mücadeleni verirsen, ufak tefek birikmişlerin de var. Bu birikmişlerin üstüne bir destek lazım değil mi? Sana bu desteği kim verebilir? Sevdiğindir, abindir, babandır, amcandır, dayındır, halandır, teyzendir. Çok böyle büyük bir iş yeri olan bir arkadaşındır. Hali vakti yerinde olan. Yani bu her kimse eninde sonunda bu kişiyi ikna edisen ve sana o güzel desteği veri, maddi desteği ve bu maddi destekle beraber artık hayalini kurduğun mu, kurmadığın mı, bir çatım olsun içinde olayım dediğin ne varsa bak sonunda evini alıyorsun. Gözün aydın, müjdeler olsun. Bunu da nereden kanaat getirdim? Şurada bir anahtar var bak.
Birinin elinde kısa boylu, sen ondan uzunsan anahtarı onun elinden alırsan. Ve bu evden sonra nasibinde, kısmetinde, bereketinde bir artış. Bir artış görünüyor. Ve bu artışla beraber kendine geleceğin, mutlu olacağın, sanki böyle var ya bazı şeyler sende ukde kalmıştı, dönüm noktası gibi. Bunları bir bir yaşayacağını söyleyebilirim. Arkandan atıp da tutanlar çok, lafını tetikodunu edenler çok ama sen bunlara aldırış etmeyeceksin. Sanki böyle var ya sağırı dilsizi oynayacaksan bir dönem ve sen sağırı dilsizi oynadığın için kazandıkça kazanırsan, başardıkça başarırsan, önünde kim varsa ezip geçirsen de diyebilirim. O kişiyle sen mutlu olma aşamasında yürüyordunuz. Özellikle sana söylemedikleri, sakladıkları, üstünü kapattıkları gibi gibi. Ve bu kişinin bir bir açığını duysan, duydukça şoka girirsen, bana bu yapılmaz dediğin şeyler de olabilir. Örneğin senden önce evlenip ayrılmış olmasını saklaması, çocuklarının olmasını saklaması. Aslında büyük bir iş yerini batırmış, şu an sadece boğaz tokluğuna çalıştığını senden saklaması. Bunların hepsini senden saklaması ve senin bunları öğrenmen gerçekten seni hüsrana uğratabilir. Bu bana yapılmaz, böyle bir ihanet olmaz. İhanet nedir canlar ciğerler? İhanet bir erkeğin bir kadını aldatması, bir kadının bir erkeği aldatması değildir. İhanet yalandır, ikiyüzlülüktür, arkadan iş çevirmedir, olmayanı olmuş gibi göstermektir, olanı değişik lanse etmektir. Yani benim saltanatıma göre ihanet çok farklıdır. Ama sizin saltanatınıza göre nasıldır bilmiyorum. Evet, bunun sırlarını, detaylarını öğrendikten sonra arkanda bırakmaya çalışırsan. Çünkü değilsen ki bu bana yapılmaz. Ama onu arkanda bıraktıkça da sanki böyle var ya, onunla yaşadığın duygular, hissiyatlar, mevzular, konuşmalar, kelimesi kelimesine film şeridi gibi, bak oturmuşsan sanki televizyon izlesen. Film şeridi gibi gözünün önünden geçebilecek bir şeyler var. Ve sen bu dönemde gerçekten gerçekten çok ama çok üzülürsen sevgili boğalar. Demek ki senin bu yası tutman lazımdı. İliklerine kadar üzülmen lazımdı. Ağlaman lazımdı ama sonrasında ya Allah deyip ayaklanman lazımdı. Ya bu deveyi gidersin ya bu diyardan gidersin. İkisinden birini seçeceksin. Ya bununla devam edeceksin. Her şeyle onu kabul edeceksin. Ya da arkanda bırakacaksın. İliklerine kadar sızlayıp, ağlayıp, üzülüp önüne bakacaksın. İkisinden birini mutlaka yapacaksın. Yani demem o ki ya aklına ya kalbine, ikisinden birine hükmetmen gerekir canım ciğerim. Yani ikisinden birini susturman gerekir. Yoksa diğer konuda senin için hüsran olabilir.
İki parça para var geliyor. Birinci parça seni yola götürecek. İkinci parçada dayayıp döşeyeceğin bir şeyler var. Bu da senin için güzel bir şey. Yollar var, gelenlerin var. Beklediğin, arzuladığın, savrulup kavuşmak istediğin, nişanlındır, eşindir, oğlundur, bilmeyem. Yani böyle senden uzakta, gurbette olan bir kişi, bu kişinin gelmesiyle beraber yüzün gülüyor da diyebilirim. Meyve veren ağaç taşlanır. Kim ne derse desin önüne bak. Çünkü birileri seninle uğraşıyordu ve sen o kişileri artık arkanda bırakmayı kanaat getirdin. Onun haricinde bakın şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. İsmin içinde E harfi, soy ismin içinde T harfi ya da Y harfi olan bir kişi sana sürekli bir şeyleri göstermeye çalışıyor. Bak anahtarı görürsünüz. Kocaman bir anahtar, şöyle geniş bir anahtar. Ben böyle bir anahtar daha önce hiç görmemiştim. Sanki böyle var ya, çözümünü aradığın, mücadele ettiğin o konunun arayışına girdiğin o konunun konuyla ilgili ya da o konunun mucizesi bu kişi olabilir. Bu kişi sana çok destek verir ve destek verdikçe de önün açılıyor da diyebilirim. Onun haricinde bavullar çıkmış. Artık bir şeyleri toplayıp değiştirmek, yenilemek gibi gibi. Yani kıyafetlerin içerisinde fazla olanı ona buna vereceksen, evin içinde fazla olan eşyaları ona buna vereceksen. <coughs> Kendin için, çok pardon arkadaşlar. Kendin için bu bana fazladır, bunun yeri artık burası değil dediğin ne var ise artık bunları birilerine vereceksin ki alan açılsın, nefes alabileceğin alan açılsın. Bakırsan ki duvarlar üstüne geliyor, daralıysan, buralıysan, hiçbir şey olmasa bile bir huzursuzluk sende var. Yani bu sendromu atmak için artık bir şeyleri dağıtacaksan. Eskiyi götür, yeniyi getir hesabı yapacaksan. Çok zorlu zamanlardan geçen biri var. Bir dönem depresyonla çok savaşmış. Savaştıkça desteksizlik görmüş. Yani büyük bir destek değil de büyük bir desteksizlik görmüş. Ve bu dönemde çok şeyle uğraşmış. Belki maddi, belki manevi bilmiyorum ama birçok şeyle uğraşmış bir arkadaşımız. Her şeyin güzel olacağına inanan bu arkadaşımız kendine inanırsa başarır. Ben her zaman ne diyeyim? Her şeye inanırsın, güvenirsin. Ama kendine inanmadıktan sonra boştur sevgili canlarım. Onun haricinde birisi var, sanki böyle var ya, hırsıyla, egosuyla tavan yapmış. Öyle bir hırs yaptı ki her konuda, gerek maddidir, gerek manevidir, gerek aşktır, gerek eğitimdir, gerek kariyerdir. Örneğin diyelim ki şu an eğitimini tamamlamaya çalışan sevgili boğalar. Aranızda, arkadaş çevrenizde sanki böyle var ya, sen değilsen ki ben işte eğitimimi bu sene son bitirdim.
Seneye mesleğimi elime alacağım. O değil ki ben de böyle yapacağım. Yani böyle hırslarıyla, egosuyla gündeminizde olan bir kişi var. Aslında bu kişiye çok fazla kızmayın. Çünkü bu kişi sizin güçlenmenize, bu kişi sizin yükselmenize, daha çok kendinize gelmenize, daha çok böyle ilerlemenize vesile olacaktır. Bence bu kişiye fazla kızmayın. Evet kızıyorsunuz ama fazla kızmayın. Çünkü herkes kendi kaderinde olanı yaşar. Kimse kimsenin kaderini yaşamaz sevgili boğalar. Senin kaderinde nasip varsa yaşarsan, kısmet varsa yaşarsan, senin kaderinde ayrılık varsa yaşarsan. Unutma, herkes kendi kaderini yaşar. Kimse kimsenin kaderini yaşayamaz. Şimdi bu da sizin tabağınızın içi, canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün arkadaşlar. Öncelikle kendinizle gurur duyacağınız, artık bundan sonra ödün vermeyeceğiniz, fedakarlık yapmayacağınız, sadece ben diyeceğiniz bir döneme girisiniz. Bunun sebeplerinden biri de şöyle bir geçmişe baktığınız zaman o kadar çok şeyle sınanmışsınız ki ve bu sınanmayı farklı farklı kişilerle de yaşamışsınız. Şu an geçmişin acısını bir kenara bırakıp geleceğin mutluluğuna, nasibine, kısmetine, en güzeli de güneşine ihtiyaç duyduğunuz bir dönemdesiniz. Müjdemi isterim. Fırtına gibi gelen kısmetleriniz var. Bu kısmetlerin kıymetini bileceksiniz. Özellikle rahata ermek istiyorum, aydınlığa çıkmak istiyorum. Eyvallah biraz param da olsun, ne bileyim yani şan şöhreti geçtik de biraz para olsun, biraz huzur olsun, biraz mutluluk olsun. Niye biraz olsun? Olmuşken çok olsun. Yaradan'ın kesesi boldur. Verir. Yeter ki sen mücadeleni et, yeter ki sen azimle savaş. Gerisi gelir zaten. Birilerinin savaşçısı olma, kendi savaşçın ol. Kendin için mücadele et. Ve şöyle bir baktığın zaman evet, hepsine böyle hayretle bakıyorsan, istedikçe geliyor, istedikçe geliyor ve dönüp dönüp ağlıyorsan. Çünkü sen bunları sadece hayal ediyordun. Ve hayallerine giden yolda öldüm öldüm dediğin anda mutluluğun adını koysan. Tabii ki seni çekemeyenler olacaktır. Tabii ki laf sokuşturanlar olacaktır. Tabii ki seni tahrik etmeye çalışanlar olacaktır. Ama ve lakin kesinlikle ama kesinlikle kimsenin lafına, sözüne bakma. Yani bu da ne demek oluyor? Seni pişman etmeye çalışanlar olabilir. Koştur koştur sana kötü haber getirenler olabilir. Felaket tellali gibi. Ama sen işlerinde hızlanmalar oldukça, problemleri bitirdikçe, nasibine kısmetine yürüdükçe, mücadelene devam ettikçe kim ne derse desin senin önün açıktır. Ve senin önün açık olduğu için şu karmaya kesinlikle bakma. Senin önün öyle ya da böyle açıktır. Yani sen karmaya bakarsan da, kendini ikileme koyarsan da, sıkıntıya düşersen de kim ne yaparsa yapsın sana sadece üzüntü verecektir.
Ve onun haricinde şöyle bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada benim küçük yavru ceylan oradan oraya gidip geliyor. Maalesef ki yapabilecek bir şey yok. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bugün kendi hikayeni yazan sevgili boğalar var. Seni kıran arkandan affet beni demeye geliyor. Ama aynı anda korkuları da var. Acaba ne yaparsan reddedilirim diye korkuları var. Ama gözü her yerde de seni arıyor. Ne yapacaksam biraz daha süründürme moduna gireceksin. Artık mantığını eline alıp duygularını geriye bırakacaksın. Çünkü daha önceden mantığın ve duyguların karışıktı. Hangisiyle hareket edeceğini bilmiyordun. Bugün duygularını geriye bırakırsan, bugün mantığını ön plana atırsan. Hayatında hep ikinci, üçüncü, bakın 1, 2, 3. Hayatında hep ikinci, üçüncü kişi engeli olan, problemli olan insanlar. Artık bu problemleri çözürsünüz. Ailesiyle küs olanlar, arkasını dönenler. Şimdi ne yapıyorsunuz? İçinizi can atıyor. Ailemle tekrar barışayım. Birileri vesile oluyor. Ailenle tekrar barışırsan. Seni kıskananlar var. Ama bu kıskananlara kesinlikle duygularınla yaklaşma. Bazı yaşadıkların seni çıkmaza sokmuş olabilir. Ama artık kendi içsel dünyanda toplanma, taşınma, bu mevzuları sonlandırma gibi olasılıkların var. Her ne kadar işin içinden çıkamıyorum desem bile sen kendine olan değersizliğini bitirmen lazım. Kendine olan değersizliğini bitirince alacağın destekle beraber bir şeyleri başarırsan. Yani tamamlanması gereken ne varsa hepsi tamamlanır ve sen bu dönemde hepsine böyle şaşırarak bakarsan. Düne kadar ayrı ayrı problemlerin içindeydim diyen bir boğa bugün problemleri aştım, bugün kendime geldim, bugün huzur ve mutlulukla doldum diyen bir boğadan bahsediyor sevgili arkadaşlar. Şimdi gel tarotlarınıza bakalım. Sen ve o neler neler düşünüyorsunuz? Bu ilişki nereye gidiyor sevgili boğa? Öncelikle arkadaşlar aklındaki kişidir, ex partnerindir, sevdiğindir, neyindir, neyindir. Bu kişiden bir ihanet görmüş olabilirsin. Bu ihanet seni yerle yeksan etmiş ve bu ihanetten sonra artık bir şeyleri bitirmeye, artık bir şeyleri sonlandırmaya karar vermişsen. Karar verdikten sonra sanki ona olan aşkın daha çok bir alevlenip canlanmış. Öncesinde de onu sevdin, öncesinde de onu istedin, onunla olmak istedin, arzuların, duyguların, her şeyin bu yöndeydi, evet. Ama bugün şöyle bir baktığın zaman ben bitti dedim ama hala yüreğimde bitmeyen şeyler var da dedin. Bu insanı terk edip gittikten sonra senin için güneş farklı oluyor, senin için ay farklı oluyor, senin için hedefler bile farklı oluyor. Çünkü anlıyorsan ki bir şeyler sende eksik ve bir şeyler sende yanlış.
Gururunu ayaklar altına alıp ikiyüzlü ve şeytan olan bir kişi. Ama sen bu kişinin ikiyüzlü ya da şeytan olduğunu bilmiyordun. Ve hani deriz ya, denize düşen yılana sarılır. Sen bu kişinin yılan olduğunu bilmiyordun. Şimdi öğrendin ve bu kişiyle gardını almaya başlasan. Yani belki de sizi ayırmaya çalışan bu kişiydi. Aklındaki kişiyle bir telefon görüşmen olabilir. Bu telefon görüşmesinden sonra içinde ukde kalmış, yarım kalmış her şeyi buna anlatıyorsun ve anlattıktan sonra artık bir hal çaresi bulursan sevgili boğa. Çünkü niye? Bir şeyler olacaksa olsun, olmayacaksa da olmasın deyip karşılıklı konuşmaya davet edilsem. Davet ettiğin zaman bir evlilik teklifiyle karşılaşabilirsen. Sana geçmişi bırak, sana onu bunu bırak, şunu bunu bırak, önümüze bakalım, yolumuza bakalım diyebilir. Çok karma yaşadık, çok kaos yaşadık. Artık oturmak, artık dinlenmek, artık mutlu olmak bizim de hakkımız diyebilir. Ve sana evlilik teklifinden sonra hemen gel biz nikahımızı kıyalım, sözü, nişanı, düğünü sonra yapalım da diyebilir. Bu konuda biraz kararsız kalabilirsen, biraz tutarsız kalabilirsen. Çünkü senin de bir geçmişin var. Ne yapacağını bilmirsen, bir ailen var, bir çevren var. Kim nasıl tepki verir diye yargıların var, yadırganmaların var. Ama şöyle bir şey de var. Direkt gidip nikah kıymak yerine hemen aynı anda isteme olabilir. Bu istemeden sonra hemen sözle nişanı aynı anda. Hatta nikah için de çok uzun bir şeye gerek yok. Uzun bir tarihe gerek yok deyip böyle bir şey de yapabilirsiniz sevgili boğalar. Beni buraya kadar izlediğiniz için, yorum ve beğeni yaptığınız için, sürekli yanımda olduğunuz için hepinize minnetu minnettarım. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz. Hoşça kalın.